Siz ne dediğinizin farkında mısınız? O benim kızım. Ne demek uzak duracaksınız?
Emre Bey yapmayın.
Emre Bey lütfen sorun çıkarmayın. Şu an bile Melek'e bu kadar yakın durarak kural ihlali yapıyorsunuz.
Bunun olacağını biliyordum. Bizi ayıracaklarını biliyordum. Affet. Buna izin vermemeliydim.
Hicran Hanım, Melek'i kuruma götürüp evrakları tamamlamamız gerekiyor.
Tamam, ben bir saniyenizi rica ediyorum. Hemen geleceğim. Emre dur lütfen ne olur. Emre, Emre bak bana.
Ben bu yaşananları hak etmedim.
Biliyorum, biliyorum. Sen mükemmel bir babasın. Seni benden başka kimse bu kadar iyi anlayamaz Emre. Yüreğimde, en derinde. Gerçekten seni anlıyorum. Bak hak etmedin ama ben de kızımı yıllarca kaybettim sandım. Onu bulamayacağım sandım. Ben de hak etmedim. İkimiz de hak etmedik. Mükemmel bir baba olduğun gibi ben mükemmel bir eş olacağına da eminim Emre. Sen, ben, Melek, kızımız çok mutlu hayallerimize çok az kaldı.
Ya sen hala kızımız diyorsun. Yaşananların farkında değil misin? Ne kızımızı ya? Benim kızıma yaklaşmam yasak. Ben şu an kanunlara göre kızıma zarar vermek isteyen bir suçludan başka hiçbir şey değilim. Gözüm gibi baktığım, ayağına taş değse benim canımın yanacağı kızıma ya.
Tamam, sen Meleğin kahramanısın. Benim de öyle. Ben o kadar şanslıyım ki dünyanın en mükemmel adamıyla, üstelik bir de kızımın babasıyla evleneceğim. Çok mutlu olacağız Emre. Her şey çok güzel olacak. Melek ve sen çektiğim onca çileden sonra en büyük şansımsınız. Ben size kavuştum.
Kavuşmak. Kavuşmak öyle mi? Benimle dalga mı geçiyorsun Hicran?
Hayır, sadece aile ol...
Ya ben kızımın yanına yaklaşamıyorum Hicran. Ne kavuşmasından bahsediyorsun sen ya? Aile olmak, üçümüzün birlikte olmasını her şeyden çok istedim ben.
Sen kaybolup gittikten sonra bile ben hiçbir zaman inancımı kaybetmedim. Her zaman inandım buna. Kimsenin canı yanmadan biz bu işi çözebilirdik. Melek bana küsmeden, sessizliğine bürünmeden biz bu işi çözebilirdik.
Emre yapma böyle lütfen. Biliyorsun sen de böyle olacağını düşünemezdim. Sadece o anki canavliyle Meleği kurtarmak istedim. Anla beni ne olur.
Şimdi sen bana bak Hicran. Hani beni anladığını, benimle aynı şeyleri yaşadığını söylüyorsun ya. Biz seninle aynı şeyleri yaşamadık. Sen beni anla biraz. Ben bir tek şey istedim Hicran. Bir tek bana baba desin istedim. O konuşsun diye, ağzından tek kelime çıksın diye ben yıllarımı verdim, ömrümü verdim. Sonra o konuştu. Baba dedi. Benim boynuma sarıldı.
Emre ne olur yapma böyle lütfen. Beni de üzüyorsun çok. Lütfen yapma böyle. Emre lütfen.
Ama ben bir daha kızımın sesini duyamayacağım Hicran. Bir daha ona sarılamayacağım. Seni uyardım ben Hicran. Sana defalarca söyledim, sabırlı ol dedim, sakin ol dedim, yapma dedim. Ama senin o can havliyle hiç düşünmeden yaptığın şey, söylediğin şey benim hayatıma mal oldu Hicran. Benim geleceğime, umutlarıma, benim mutluluğuma mal oldu. Benim hayatım bitti Hicran.
Hicran Hanım, sizi bekliyoruz.
Tamam, tamam ben hemen geliyorum. Emre, her şeyi çözeceğim tamam mı? Melek için, senin için, kızımız için bir yolunu bulacağım.
Hicran Hanım, sizi bekliyoruz lütfen.
Arayacağım seni Emre. Arayacağım.